Merhaba, Psikolojik Danışman Barış Sahin kanalının hazırladığı bu derinleşmeye, sohbete hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün pek çok yeni annenin, yeni babanın aslında endişe duyduğu bir konuya odaklanıyoruz. Bebeklerde burun tıkanıklığı ve onun temizliği.
Evet.
Çeşitli uzman görüşlerini sizin için bir araya getirdik. Amacımız bu konudaki hani o kafa karışıklığını biraz olsun giderebilmek.
Kesinlikle. Bu gerçekten de ebeveynler için özellikle de o ilk aylarda bayağı bir kaygı verici olabiliyor. Evet.
Hı hı.
Bebeğinizin burnunun neden tıkandığını ve ona nasıl güvenle yardım edebileceğinizi anlamak, inanın bu endişeleri epey hafifletiyor.
Peki neden bebeklerde bu burun tıkanıklığı bu kadar sık görülüyor ve neden bu kadar endişe yaratıyor? Yani basit bir rahatsızlık gibi değil mi aslında?
Tam olarak değil. Şöyle düşünün, bebeklerin burun geçişleri biz yetişkinlere göre çok çok daha dar.
Evet.
Bu yüzden işte soğuk algınlığı, alerjiler, mesela toz, polen gibi ya da kuru hava, hatta bazen diş çıkarma bile kolayca tıkanıklığa yol açabiliyor.
Anladım.
Mukus aslında koruyucu bir şey ama fazlası sorun yaratıyor tabii. Asıl kritik nokta şu. Bebekler yaşamlarının özellikle ilk 4 ayı boyunca neredeyse sadece burunlarından nefes alıp veriyorlar.
Sadece burundan mı? Ağızdan nefes alamıyorlar mı yani o dönemde?
Yetenekleri çok sınırlı. Yani içgüdüsel olarak burundan nefes alıyorlar. Bu yüzden burunları tıkandığında bu durum doğrudan beslenmelerini etkiliyor.
Nasıl yani?
Emerken nefes almak için sık sık durmak zorunda kalıyorlar, memeyi bırakıyorlar. Uyku kaliteleri de bozuluyor. Sürekli uyanıyorlar nefes almak için.
Bu çok önemli. Beslenme ve uyku düzeni direkt etkileniyor desene.
Aynen öyle. Hatta daha da ötesi var. Bazı uzmanlar ilk aylardaki ciddi ve böyle uzun süren burun tıkanıklıklarının bebeğin nefes almakta aşırı zorlanması nedeniyle ani bebek ölümü sendromu yani SIDS riskini bir miktar arttırabileceğine dikkat çekiyorlar.
Aman Allah'ım, bu ciddi bir uyarı.
Evet, tabii bu en kötü senaryo ama bilmekte fayda var. Ayrıca o temizlenmeyen burun yani biriken mukus enfeksiyon riskini de artırıyor. Bronşiolit gibi daha ciddi alt solunum yolu hastalıklarına zemin hazırlayabiliyor.
O zaman burun temizliği sadece bebeği rahatlatmak için değil, bayağı ciddi bir sağlık önlemi aslında.
Kesinlikle. Hem rahatlatma hem de önleyici bir sağlık adımı.
Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Peki bu kritik temizliği yapmak için ebeveynlerin elindeki güvenli yöntemler neler? Uzmanlar genelde ne öneriyor bu konuda?
En yaygın ve en güvenli kabul edilen yöntemlerin başında serum fizyolojik geliyor. Yani bildiğimiz steril tuzlu su.
Hı hı.
İçindeki tuz oranı, yani %0,9 sodyum klorür, bizim gözyaşımızla, kanımızla aynı oranda.
Bu yüzden izotonik deniyor ve burun içini, mukozayı tahriş etmiyor.
Anladım.
Temel işlevi mukusu yumuşatmak, inceltmek ve dışarı atılmasını kolaylaştırmak. Eczanelerde hazır, böyle tek kullanımlı küçük tüplerde ya da daha büyük şişelerde satılıyor.
Evde yapılabilir mi peki? Bazı tarifler duyuyoruz.
Mümkün tabii. Hani kaynamış suya tuz, karbonat gibi tarifler var ama orada hijyen ve doğru oranı tutturmak çok kritik. O yüzden hazır steril ürünler genelde daha güvenli kabul ediliyor, kafa rahat oluyor.
Doğru, steril olması önemli bebeklerde. Peki serumu verdik, mukus yumuşadı. Sonra?
Sonra devreye burun aspiratörleri giriyor. O yumuşayan mukusu burundan çekmek için kullanılıyorlar. İki ana türü var aslında.
Nedir onlar?
Biri şu hani elle sıkılan kauçuk puarlar var ya, ampul gibi.
Evet, bilirim onları.
Diğeri de ebeveynin kendi nefesiyle ya da bazen pille vakum oluşturduğu böyle tüplü aspiratörler. Özellikle o tüplü olanlar çekme gücünü daha iyi kontrol etme imkanı sunabiliyor bazılarına göre. Ama tabii ikisi de nazikçe kullanılmalı.
Anladım. Serum fizyolojik ve aspiratör. Temel ikili o zaman. Başka yardımcı yöntemler var mı? Nemlendirici falan diyorlar mesela.
Evet. Özellikle kış aylarında kaloriferler yanınca veya klimalı ortamlarda hava çok kuruyabiliyor. İşte o zaman hava nemlendiriciler yani buhar makineleri çok işe yarıyor.
Ne yapıyor tam olarak?
Havadaki nemi arttırarak burun içinin kurumasını ve dolayısıyla tıkanıklığı önlemeye yardımcı oluyor. İdeal nem oranı genelde %40-60 arası denir. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Cihazın düzenli temizliği çok önemli, yoksa içinde küf falan üreyebilir.
Temizlik şart yani. Başka?
Hı hı. Temizlik şart yani. Başka, buhar banyosu gibi şeyler.
O da var, evet. Banyoda sıcak suyu açıp oluşan buharda bebeği kısa bir süre tutmak da burun yollarını nemlendirebilir. Ama tabii bebeği sıcak sudan ve yanıklardan korumak lazım. Çok dikkatli olmak gerek.
Tamamdır. Bir de pamuklu çubuk meselesi var. O güvenli mi?
Pamuklu çubuk konusu biraz hassas. Şöyle, sadece burun deliğinin görünen dış kısmındaki, hani o kurumuş mukusu almak için çok ama çok dikkatli kullanılabilir belki. Ama asla burun içine, derine doğru itilmemeli. Bu tehlikeli olabilir.
Anlaşıldı. Yani sadece en dış kısım için ve çok dikkatli. Peki bu yöntemler kulağa mantıklı geliyor. Ama iş uygulamaya gelince özellikle ilk kez yapan ebeveynler için biraz stresli olabilir. Bu işlemi bebeği de kendilerini de strese sokmadan en doğru şekilde nasıl yapabilirler? Adım adım anlatabilir misiniz? Elbette, tabii ki. Uzmanların önerdiği adımlar genellikle şöyle. Önce bebeği hazırlayın, sırt üstü yatırın ve başını hafifçe bir yana doğru çevirin. Böylece temizleyeceğiniz burun deliği üste kalmış olur.
Neden üstte kalması gerekiyor?
Sıvının daha rahat akması ve diğer deliğe ya da genze daha az kaçması için.
Sonra üstteki burun deliğine 2-3 damla kadar veya bazı uzmanlar iğnesiz 5 mililitrelik bir enjektörle yaklaşık 2 mililitre kadar serum fizyolojiyi hafif bir basınçla sıkın diyor.
Tamam.
Sonra hemen çekmeyin. Birkaç saniye, hatta belki yarım dakika kadar bekleyin ki serum mukusu iyice yumuşatsın.
Beklemek önemli yani.
Evet, etkisini göstermesi için zaman tanımak lazım. Ardından aspiratörün ucunu nazikçe burun deliğinin girişine yerleştirip diğer burun deliğini hafifçe kapatarak biriken mukusu çekin. Ama dediğim gibi aşırı vakum uygulamaktan, böyle hırpalamaktan kaçının. Çok nazik olunmalı.
Peki ya diğer taraf?
Sonra bebeğin başını diğer yöne çevirip aynı işlemi diğer burun deliği için de tekrarlayın. Yani yine serum, biraz bekleme ve nazikçe aspirasyon.
İşlem bittikten sonra ne yapmalı?
İşlem bittikten sonra bebeği dik pozisyona getirmek iyi olur. Ya da yüzüstü çevirip sırtına hafifçe böyle elinizi kubbe gibi yapıp aşağıdan yukarıya doğru pat pat vurarak kalan mukusun da atılmasına yardımcı olabilirsiniz.
Bebek ağlarsa peki, bu normal mi?
Evet, bebek biraz ağlayabilir, huysuzlanabilir. Bu gayet normal. Sonuçta pek hoşlandıkları bir işlem değil ama onun iyiliği için yapıldığını bilmek rahatlatıcı olabilir.
Peki ne sıklıkla yapmak gerekiyor? Her gün mü, günde kaç kere?
Bu biraz bebeğin durumuna bağlı. Genel öneri ihtiyaç oldukça, genellikle günde 2-3 kez yapılması. Özellikle beslenmeden ve uyumadan hemen önce yapmak hem beslenmesini hem de uykusunu rahatlatır. Hatta bazı uzmanlar özellikle ilk 4 ay için belirgin bir tıkanıklık olmasa bile her beslenme öncesi rutin olarak temizliği tavsiye edebiliyor. O nefes alma garantisi için. Semptomlar varken günde 1-2 kez bu şekilde nazal yıkama yapılmasında genellikle bir sakınca görülmüyor.
Hijyen konusunu tekrar vurgulamak lazım sanırım.
Kesinlikle. Kullanılan enjektör veya aspiratör her kullanımdan sonra mutlaka sabunlu suyla iyice yıkanmalı ve tamamen kurumaya bırakılmalı. Hatta bazı uzmanlar enjektörün günlük değiştirilmesini, serum fizyolojik poşetinin de haftalık değiştirilmesini önerebiliyor. O tek kullanımlık steril ürünler bu açıdan gerçekten pratik oluyor.
Anladım. Çok detaylı anlattınız. Teşekkürler.
Bu bilgiler gerçekten hayat kurtarıcı olabilir. Eğer bu sohbet size de faydalı oluyorsa sevgili dinleyicilerimiz, beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bu bilgilerin daha fazla anne babaya ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Evet, destekler önemli. Peki tüm bu adımlara, dikkat edilmesi gerekenlere rağmen ebeveynlerin aklında hep bir acaba oluyor. Ya zarar verirsem, çok sık yaparsam kötü mü olur, su ciğerine kaçar mı, kulağına zarar verir miyim gibi korkular. Bu endişeler yersiz mi sizce? Uzmanlar ne diyor?
Bu endişeler çok ama çok doğal ve anlaşılır ama uzmanların genel görüşü şu: işlem doğru yapıldığında, yani nazikçe, doğru ürünlerle yapıldığında son derece güvenli.
Asıl risk nerede peki?
Asıl risk temiz olmayan su kullanmakta. Özellikle evde solüsyon hazırlıyorsanız musluk suyu kesinlikle olmaz, kaynamış, soğumuş veya damıtılmış su şart. Ya da diğer risk aspiratörle aşırı sert, böyle hoyratça vakum uygulamak. Bu burun içini tahriş edebilir. Bir de asla ama asla bebekler için olan o dekonjestan burun spreyleri veya ilaçları verilmemeli. Onlar bebekler için uygun değil.
Çok sık yapma konusuna gelirsek. Gereğinden fazla veya çok sert yapıldığında, evet, burun mukozası tahriş olabilir, hatta kanayabilir. Burada kilit nokta bebeğin ihtiyacına göre hareket etmek. Belirgin bir tıkanıklık yoksa sürekli saat başı yapmaya gerek yok tabii ki. Belki o ilk aylar biraz daha istisna olabilir dediğimiz gibi.
Ya şu ciğere su kaçma korkusu.
Kullanılan miktar çok az olduğu için, hani birkaç damla veya 2 mililitre gibi ve doğru pozisyonla, başı hafif yan çevirmek gibi, bu risk gerçekten çok çok düşük. Bebek bir miktarını yutabilir, bu normal, mideye gider, bir zararı olmaz.
Kulak enfeksiyonu riski peki? Bu da sık duyulan bir endişe.
Evet, bu özellikle yatay pozisyonda ve çok sık, belki de basınçlı uygulamayla ilişkilendirilebilen teorik bir risk. Östaki borusu bebeklerde daha yatay çünkü. İşte bu nedenle özellikle oturabilen bebeklerde işlemi mümkünse oturur pozisyonda yapmak bu riski daha da azaltabilir deniyor.
Anladım. Yani doğru teknikle riskler minimize ediliyor. Peki tüm bunlara rağmen ne zaman artık bu normal bir tıkanıklık değil, bir doktora görünelim demek gerekir? Alarm zilleri ne zaman çalmalı?
Güzel soru. Eğer burun tıkanıklığı diyelim ki 10 günden uzun sürüyorsa ve bir iyileşme belirtisi göstermiyorsa ya da tıkanıklığa ateş eşlik ediyorsa, bebek nefes almakta bariz bir şekilde zorlanıyorsa, böyle hırıltısı artıyorsa, göğsü çekiliyorsa, beslenmeyi reddediyorsa, yeterince ememiyor veya mama içemiyorsa, genel durumu kötüleşiyorsa, yani daha halsiz, keyifsiz görünüyorsa veya burun akıntısının rengi değişmişse, mesela koyu yeşil, sarı, kanlı veya kötü kokuluysa, bu sonuncusu bazen buruna kaçan yabancı bir cismin belirtisi de olabilir.
Hı hı.
İşte bu durumlarda mutlaka bir doktora başvurmak gerekir.
Tamamdır, bu kırmızı bayrakları bilmek önemli.
Kesinlikle. Şüphede kalındığında doktora danışmak her zaman en doğrusu.
O halde bu gerçekten kapsamlı sohbetimizden çıkarılacak en temel, en can alıcı mesajları şöyle bir özetleyelim mi dinleyicilerimiz için?
Elbette. Toparlayalım. Birincisi, bebeklerde burun temizliği sadece bir rahatlatma değil, hayati bir öneme sahip. Rahat nefes alma, iyi beslenme, kaliteli uyku ve bronşiolit gibi ciddi komplikasyonları önleme açısından kritik.
Evet.
İkincisi, serum fizyolojik yani tuzlu su ve nazik aspirasyon, uzmanların önerdiği en güvenli ve en etkili yöntem.
Tamam.
Üçüncüsü, hijyen, temiz eller, temiz malzeme, doğru su kullanımı, evde yapılıyorsa olmazsa olmaz.
Çok önemli.
Dördüncüsü, bu işlemi yapmaktan korkmayın ama mutlaka nazik olun ve bebeğinizin tepkilerini gözlemleyin.
Ona zarar vermekten çok yardım ediyorsunuz.
Ve beşincisi?
Beşincisi de ne zaman profesyonel yardım almanız gerektiğini bilin. Yani az önce saydığımız o endişe verici belirtiler varsa, uzun süren tıkanıklık, ateş, solunum zorluğu gibi mutlaka doktora danışın.
Harika bir özet oldu. Son olarak dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri, belki de farklı bir bakış açısı sunacak bir fikir bırakalım mı?
Şöyle bir şey önerebilirim. Bu burun temizliği meselesini sadece yapılması gereken mekanik, belki biraz da stresli bir görev gibi görmekten ziyade, bunu bebeğinizle kurduğunuz o özenli, şefkatli bakım ritüelinin bir parçası olarak düşünmeyi deneyin.
Evet.
Yani bu anları endişe ve sıkıntıyla dolu anlar yerine bebeğinizin rahatlamasına, daha iyi nefes almasına yardım ettiğinizi bilmenin verdiği o tatminle, şefkat ve sükunetle dolu anlara nasıl dönüştürebilirsiniz? Belki de asıl odaklanılması gereken budur. İşlemi yaparkenki o duygu hali.
Çok güzel bir bakış açısı. Teşekkür ederiz. Bugün bebeklerde burun tıkanıklığı ve temizliği konusunu uzman görüşleri ışığında gerçekten derinlemesine ele aldık. Umarız bu sohbet sizlerin de kaygılarını biraz olsun azaltmış ve size pratik bir yol haritası sunmuştur.
Umarım faydalı olmuştur.
Bu içerik psikolojik danışman Barış Şahin'in katkılarıyla sizler için hazırlandı. Eğer bu tür derinlemesine sohbetlerin, incelemelerin devamını isterseniz kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Evet, geri bildirimler bizim için değerli.
Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.